Evet efendim, sıradaki bakım tiklerle ilgili, tik güverte ile ilgili senelik tik bakımını yapacağım. Bu sene şunu planlıyorum. Sadece çok ince bir zımpara çekeceğim güverte tiklerine. Onu da şu makineyle yapacağım. Bu yüz yirmilik bir e, zımpara. Bununla zımparalayacağım. Çok ince bir kat. Ondan sonra güzelce yıkayacağım. Yıkadıktan sonra kuruyacak. Kuruduktan sonra da e, güzelce bir tik yağı çekeceğim. iki veya üç kat yapacağım. Ve o koyu renkli e, güzel görüntüsünü almasını sağlayacağım. Ben en azından öylesini seviyorum. Herkesin e, tiki kendine. Herkes tikine bildiği gibi bakıyor. Şimdi tik bakımı deyince farklı yaklaşımlar var. Bunu yine belirtmek istiyorum. Kimisi sadece tatlı suyla yıkar bırakır. Kimi deniz suyuyla yıkar bırakır. Kimisi de ne bileyim benim gibi zımpara atar, yağ sürer. Farklı yaklaşımlar var. En güzel siz nasıl istiyorsanız, nasıl görmek istiyorsanız tiklerinizi o şekilde bakmanız. Ha, tiklere ne zarar verir? Onu en azından biliyoruz. Basınçlı suyla yıkama zaman içinde zarar veriyor. Yumuşak dokusu kayboluyor ve kanal kanal böyle oyuk oyuk oluyor. Benim güvertedeki ağaçlar da o şekilde ama ben bu görüntüsünü seviyorum. Ama tazikli suyla da yıkamıyorum. Çok yumuşak bir fırçayla genelde temizliyorum. Fazla deterjan da kullanmıyorum. Gördüğünüz gibi temizlenmezse eğer e, ve yıkanmazsa, kirleri de çok fazla çıkarılmadığı zaman bu şekilde oluyor. Bu gerçi şu an temizlenmiş hali ama yine de beyazlamış durumda. Üzerine sürdüğünüz tik yağı genellikle iki üç ay sonra yok oluyor, kayboluyor ve bu beyaz görüntüye geri dönüyor. Yani bu şekilde de kalabilir. İyi temizledikten sonra ben yumuşak fırçayla temizliyorum bunu.
Şimdi ne yapacağım? Şurada bir örneği var. Çok fazla gördüğünüz gibi şey yapmayacağım. Çok derinlemesine bir zımpara değil. Yüzeysel bir zımpara. Mesela şurayı almış ama yüzey düz, e, homojen olmadığı için burada mesela yumuşak doku gittiği için kanal kanal olmuş. Ama ben bu dokuyu da seviyorum. Şimdi bunu bir miktar alıyorum. Yani zımparayı geçirdiğiniz zaman bu kısımları alamıyor. Yani fazladan o yüzden oymaya çalışmayacağım. Olduğu kadar böyle yapacağım. Ondan sonra da güzelce yıkayıp tik yağını süreceğim.
Her yer toz oldu. Her yer.
Ne?
Her yer toz oldu.
Yıkayacağız şimdi. Çok az kaldı ama ben de bir her bir. Evet, bitirdim ince zımpara işini. İnce dersen, derken aslında kaba bir zımpara. Kabaca bir zımparadan bahsediyoruz. Ortam şu şekilde. Olduk simsiyah. Her yer toz. Yani benim için bu yeterli. Bayağı bir toz çıktı. Çoğu da gökyüzünden yağan tozlar vesaire. Şimdi bu kanallı bir yapısı olduğu için de tikin, tikin, tikler kanallı oluyor. Orada pislikler toplanıyor işte, zımpara mımpara falan, basınçlı su veya fırça vurduğunuz zaman böyle simsiyah su çıkıyor. Tabii şimdi toz çıktı. Ee, suyu vurunca da bunlar akıp gidecek. Şimdi bir güzel yıkayalım.
Vallahi çok güzel çıktı rengi. Asıl yarın sabah gelip bakacağım. Sonucu o zaman göreceğiz. Pırıl pırıl çıkacak inşallah tekne. Evet, haylice yorucu bir gün olmuştu dün. Sabah öyle kalktım. Hadi dedim bakayım ne yapmışım. Görüntü şu şekilde. Vallahi bal dök yala gibi olmuş yani. Evet, zemin gayet güzel. Şimdi görüyorsunuz arada hala beyaz yerler var. Yani asıl rengi şu bu ağacın. Şurada daha net görünüyor. Asıl rengi bu. Ben tabii çok daha kalın bir zımpara çekebilirdim. Ama o zaman da tabii ki tik ağacını inceltirdim. Gördüğünüz gibi haylice de kalın aslında ama büyük iş. O kadarına ihtiyacım olduğunu düşünmüyorum. Bu kadar temizlik yeterli. Şimdi üzerine bir güzel bir tik yağı süreceğim. Bir kat. O bir katı sürdükten sonra bugün teknede olmayacağım. Bu böyle iyice çeksin, güzel işlesin içerisine. Toplam iki veya üç kat süreceğim ki uzun süre bu gitsin. Çünkü tek kat sürdüğün zaman bir aydan fazla, bir, bir buçuk aydan fazla dayanmıyor. Ee, o yağ uçuyor. Bir şekilde kayboluyor. Tekrar eski beyaz renk geri geliyor tik ağaçlarına. Onu da istemiyorum. O yüzden iki üç kat gibi uygulayacağım. Bu sene Permolit'in tik yağını aldım. Normalde fırçayla sürüyordum ama oradaki arkadaş dedi ya abi dedi bunu sünger ruloyla sür daha iyi olur dedi. İyi dedim, ver oradan iki tane. <laughs> Bundan aldım. Bununla süreceğim bakalım bugün. Ya bunu böyle dökmeden nasıl yapacağız? Görelim bakalım. Ama Abi çok akıyor. İçine çok fazla çektiği için hafif bir bastırmada da tabii çok fazla yanlardan kusuyor. Hop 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 aktı. Kaptan yağı bol bulunca her yere sürermiş. Benimki de o hesap oldu. Vallahi ne yalan söyleyeyim. Süngeri çok beğenmedim şu an. Çünkü içine çok çekiyor. Dengesiz bastırırsan da çoğunu kaçırıyor. Ama tabii iş hızlı yürür. Çok akıtıyor ya. Atalarımızın bir lafı var, bilir misiniz? Bildiğinden şaşma. Bunu hiç beğenmedim. Ben gene bildiğim yönteme devam ediyorum. Çünkü bununla biraz bastırdığın zaman gölleniyor. Gölleneni de geri çekemiyorsun. Yani homojen bir şekilde dağıtamıyor. O yüzden bundan vazgeçtik. Eski yönteme devam. Bununla ahşabı da daha çok hissedebiliyorum. Yani girintilerini, çıkıntılarını. Sünger rulo hiç olmadı.
Uzun ve yorucu çalışmalardan sonra tikleri yağlama işini bitirdim. Tikim artık yağlı. Şimdi şuradan bir bakalım görüntüsüne. Vallahi pırıl pırıl parladı. Gayet güzel oldu. Aslında orijinal planım üç kat sürmekti. Ama iki kat sürdükten sonra fark ettim ki bayağı e, ağaç doydu gibi yağ. Gördüğünüz gibi <coughs> bayağı pırıl pırıl parlıyor. Gerçi parlayan kısımları daha çok e, aradaki şeyler, dolgu kısımları parlıyor. Ama çok çok güzel oldu. Yani iki katın şu an yettiğini düşündüğüm için de üçüncü katı bir ay sonra falan süreyim diyorum. Ee, biraz daha bu uçsun. Azıcık hava şartlarına maruz olsun, maruz kalsın. Ondan sonra bir kat daha sürerim artık. Bu işte tamam. Gördüğünüz gibi geçen gün mayoluydum. Fakat şu an <laughs> poları giymiş durumdayım. Çünkü hava bir anda gene bir serinledi. Hala çok ısınmadı. Çok güzel rüzgar var. Sağlam bir rüzgar var. Ama böyle daha az rüzgar, daha sıcak bir hava tercih ederim. Kıştan çıktık malum. Efendim nereye bağlayacağım olayı? Şimdi hep diyorum ya bir iş yaparken sürekli başka bir iş çıkıyor diye. Şimdi ben e, teknenin kıç aynasına pastacılığa yapar iken oradan bir cızırtılı bir ses geldi. Dedim bu ses nereden geliyor olabilir acaba? Şimdi burası bildiğiniz gibi tekneyi kara elektriğine bağladığım nokta. Burada şu vardı. Şu an tabii sökmüş durumdayım bunu. Kulağımı yaklaştırınca fark ettim ki ses buradan gelmekte. Yani cızır cızır bir ses geliyor. Dedim burada bir problem var. Yani sanki ark yapıyor gibi. Yani bu e, iyi bir şey değil. Başka bir probleme sebebiyet verebilir. Kısa devre olur. Yani iyi ihtimalle sigorta atar ama kötü ihtimalle bir yerlerde bir ısınma, yangın e, sıkıntısı olabilir. O yüzden e, fişi çıkarınca, yani fişi çıkarayım dedim. Fişi çıkarınca da fark ettim ki burası çok fazla korozyon olmuş. Gördüğünüz gibi artık yani Paslanmış, korozyon olmuş, incelmiş. Şu özellikle şu kısım inceldiği için büyük ihtimalle karşılığındaki dişi fiş tam yerine oturmuyor ve ark yapıyor. Dolayısıyla sonuç olarak sağlıksız. Şimdi ne yapmak lazım böyle bir durumda? Tabii hemen gidip bunun yenisini almak lazım ama bu bir tekne. <laughs> Bu böyle hani ne kadar seri üretim bir tekne de olsa böyle bir araba gibi değil veya bir başka şey gibi değil. Yani nispeten sayısı belli üretilen bir şey. Ve büyük ihtimalle adam bunu e, belli yıllar arasında belki de sadece birkaç sene için belli modellerde bunu kullanmış. Şimdi bunu söküp götürüp aynısını bulamıyorsunuz. Çünkü oturduğu yer de önemli. Fiberi e, deldikleri için bu tam buraya oturan bir ünite lazım. Bakındım tabii bir şey bulamadım. Ondan sonra e, dedim buna ne yapabilirim, ne yapabilirim. E, Marina'da sağ olsun e, bir tedarikçimiz var. Sevgili Erkan Red Marine. Oraya gittim. Oradan bir şeyler e, bulmaya çalıştım. E, bir şey bulamadım. <laughs> Yani e, direkt söküp bunu bunun gibi yerine takabileceğim bir şey bulamadım. Ve bakarken orada şunu gördüm. Gördüğünüz gibi bu bunun birebir aynısı. Yani buradaki giriş yeri, şuradaki çıkıntısı, hatta şu kısmı, şuradaki derinlik de birebir bununla aynı. Tabii hemen kafa işlemeye başladı buna ne yapabilirim diye. Ben de dedim bunu, bu eski olan kısmı matkapla delip yerinden çıkartayım. Bir şekilde kırarak artık sök yerinden çıkartayım. En azından bu şunun kasasını kullanayım ve bunu oraya monte edeyim. Erkan da dedi abi sen bunun videosunu da çekersin dedi. Dedim çekmez miyim ben? Çekmez miyim? Bundan güzel bir video olur. Tabii becerebilirsek. Şimdi şurada ne yapacağım? Şuradan e, matkapla şuradan delikler delerek bunu olduğu gibi yerinden çıkarmaya çalışacağım. Şu kasayı dağıtmadan. Şöyle çıkıyor. Delikler tamam. Şimdi arada kalan boşlukları da kırarak çıkartmaya çalışacağım.
Evet, çıkacak gibi. Hop. <laughs> Evet. Sürpriz yumurta. Evet. Bunu buradan çıkardım. Şimdi olay dönüp dolaşıyor. Bunu buraya nasıl takacağımıza geliyor. Burayı biraz daha genişletirsem bunu böyle vida gibi takar. Karşılığına da bunu oturtamam. <laughs> Şuralar var. Burayı da kesmem lazım. Ama kesersem bunu böyle buraya oturtabilirim sanki. Bakacağız. Şimdi burayı bayağı bir temizledim içini. Bunun da burada vidalı yeri var. Bunu böyle biraz oturtabilirsem yerine. Yani şöyle yapmaya karar verdim. Hatta şu an oturdu gibi. Evet. Yani şöyle duruyor aslında ama kapatınca bir miktar şöyle şey kalıyor. Aralık kalıyor. Yani bunu biraz daha oturtmam lazım. Oturttuktan sonra da buraya epoksi yapıştırıcı ile kenarlardan yapıştırırsam bence bu iş biter. Yani bunu da buraya oturtmaya uğraşmaya herhalde gerek yok. Buraları da kesmem gerekecek. İş biraz büyüyecek. Kasa da zayıflayacak. Şu an böyle çok iyi bence. Bunu biraz daha sokmaya çalışayım yerine. Mutlu.
Hı.
Ne yapmayı düşünüyorsun?
Hayır şöyle bak.
Ama öyle girmez. Ağaca girmez delmeden.
Dur şöyle. Heh, tamam. Aa, yanlış yanlış yanlış. Ha sen buradan tut.
Yeni bir proje mi? Altında delik yok onun. O var ee, bak havaya kalktı. <laughs> Evet. Bunu gayet güzel bir şekilde oturttum dediğim gibi. Bayağı da sağlam oldu. Şöyle arkası, önü böyle. <laughs> Eskisi de şöyle. Şimdi bunu epoksi yapıştırıcıyla buraları iyice dolduracağım.
Karşında.
Buralardan da Ilgaz.
Nızda çocuklar.
O ne lan? Slogan mı atıyorsun? Tabela getirin.
Buraya, bu bizim tekneye üyesiz gelinmez.
Ne o?
Şartlar yerine getirin.
Tekneye üyesiz girilmiyormuş. Üyelik olmadan girilmez.
Bizim teknenin amacı tekneye girmek ve tekneden çıkmak. Kurallar bir.
Neymiş kural bir?
Atlayacaksınız.
Atlayacaksınız.
Bu yerdeki çivili yerleri görüyor musunuz?
Eyvah eyvah. Görmüyoruz.
He?
Ilgaz ve tekne kuralları.
Ekran göster baba. Şimdi çocuklar, bu yerde gördüğünüz gibi Üç tane niye getireceğiz? Birinci kural. Bu yerden hikayemize göre atlayacağız. Siz gerilmez. Ne yapacağız? Kendi bu ikinci üye olmak için buraya atlıyorsunuz. Ve sonra ipi geri çekerek
Nereye gidiyorsun Ilgaz? Botumu kaçırıyor.
hayır, üye olan üye olmak için bu ikinci kuralımız bota binip çıkmak.
Üye olanlarla botu kaçırmak he.
Hayır, bota ve sonraki kural.
Tabelada ben asayım şuraya da Ilgaz giremez diye. Sen bir daha gir de göreyim.
Hayır, sakın, sakın.
Yazacağım buraya Ilgaz gir.
Hayır.
Marinaya sokmasınlar seni.
Ve
Şöyle bir güzel epoksiyle de yapıştırdım. Vallahi içime sindi yani, güzel olacak. Bunu yarına kadar dondurayım. Ondan sonra takalım yerine.
şimdi ilk öncelikle bunu bir ölçelim biz. Şurası çünkü her, her zamanki gibi. Ana ne oluyor? Evet, bu on dört yirmi. Burası on dört. Burası da on yedi on altı arası.
Yarın takarım demiştim ama bu hızlıca sertleşti. Yani o yüzden bunu yerine oturtmakta bir sakınca yok. Burası da böyle. Orayı da biraz temizledim. Kabloları da temizleyeceğim. Sonra bu direkt buraya girecek.
Evet, kablolarımız da tamam. Şunun bir de kırık bir karşılığı var. Bunu buradan geçirelim. Şöyle geçsin buraya. Şimdi bu yeni sistemde böyle kıstırmalı bir sistem yapmışlar, yaylı. Onu böyle kahverengi nasıl yapacağız? Yani yaparken de bunu kameraya göstermesi o kadar zor ki. E,
Kapının nerede olduğunu kendileri geliyor.
şuralara da çift taraflı bant koydum. Yerine koyarken bunları kaldıracağım ki birazcık su geçirmezlik sağlasın buradan. Çünkü buradaki orijinal bir malzeme vardı. O <laughs> çürüyüp gitmiş tabii. Neyse efendim. Şunu törenle kapatıyorum. Efendim.
Bak.
Sen o nereye çıktı bir bak bakayım. <laughs> Bakmıyoruz Ilgaz.
Nereye çıktın kuşum?
Tabii ki de.
Hadi bunu.
Ama neydi son sözü?
Aa,
Evet.
son dakika bir haber var.
Evet. Şunu da şöyle böyle oturtalım yerine. Tiriri, tiriri. Evet. Tamamdır. Çok önemli bir sorunu çözmenin haklı gururu ve huzuru içerisindeyim. Ne içiyorsun? Şarap mı? Şarap varmış. Şerefinize.
Heh. İşte şuraya yazalım. Ü, Y, siz girilmez. Ve bir videomuzun daha sonuna geliyoruz. Hadi abone olmayı unutmayın, beğenmeyi unutmayın, like atmayı unutmayın. Bay bay.